Ne yapıyorsunuz lan siz? He? Bu ne?
Hard disk.
Ne var bunda?
Abi anlatacağım.
Puh, sizin yapacağınız işe tüküreyim.
Ne oldu? Ateş ne yaptınız?
Bu sefer seni ben değil Feriştah gelse kurtaramaz polisin elinden ona göre.
Ya abi bir dinle. Anlatacağım, bir dur.
Oğlum ben ne diyorum? Anlat diyorum, dinleyeyim diyorum.
Tamam yalnız konuşalım.
Vay arkadaş. Özeli mi kalmış? Bir araba dayak yemişim orada.
Kimden? Ya ne oluyor ya?
Hadi oğlum al kızları. Geç bakalım hadi. Uğraştırma yürü.
Cahit amca polisi arayayım hemen.
Dur. Ceyda avukat. Hemen avukatı ara hemen.
Ya avukat Ateş'e lazım değil mi ya?
Hepiniz dışarı çıkın. Hemen. Dışarı!
Öldüreceğim ulan! Öldüreceğim! Bu disk o disk mi, emin misin?
O disk.
Ne yapacağız şimdi?
Gidip konuşacağız abi. Adamın bütün kirli çamaşırları bu diskin içinde. Oteli de açtıracağız, plajı da açtıracağız o.
Oğlum onu demiyorum. Seni ne yapacağız seni? Neremize sokacağız seni? Oteline. Alacaklar içeri sonra ayıkla pirinci taşını.
Ya abi anlamıyor musun? Adamın bütün gizli işleri bunun içinde diyorum ya. Kimi nereye şikayet ediyor?
Ulan çok mu film seyrediyorsun sen? Kamerası var bilmem nesi var. Girmişsin adamın evine, kasasını açmışsın. Dese ki şu kadar pırlanta mı aldın? Ne yapacağız adama?
Ya hiçbir şey yapamaz. Yapamaz hiçbir şey. Bunun içindekiler ortaya çıkarsa kendi başı yanar.
Çık yukarı ardiyeye saklanıversen. Ben gidip Cahit'le halledeceğim.
Abi. O diski babama vereceğim ben. Bu kahramanlığı sen değil de babam yaparsa annem onu affeder. Ya sen demiyor muydun yuvalarının dağılmasını istemiyorum diye? Keşke seni ikna edebilsem Ateş demiyor muydun? O diski bana ver. Seninle ilgili şüphelerim silinsin.